Herkese merhaba, ben ISABEL Işılay Işık. İstanbul doğumluyum. Ee, şu anda İsviçre, Zürih'te yaşamaktayım. Evliyim. İlk kitabın sözleşmesini şu anda yaptım. Ee, gerçekten de inanılmaz derecede heyecanlı bir olay. Yaklaşık bir senedir canım editörüm Pınar ile beraber çalıştığımız bir kitaptı. Çok uzun, stresli ama aynı zamanda heyecanlı bir dönemdi. Çok güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kitabımızın ismi Aramızda olacak. Bunu herhalde ilk defa şu anda burada <laughs> söylüyorum. Kitabımız çok yakın bir zamanda çıkacak. Daha fazla detay için beni sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan, aynı zamanda yayın evimizde Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca bir tane de YouTube kanalım var. Orada da kitapla ilgili sizlere daha fazla bilgi vermeyi düşünüyorum.